11. sınıf arkadaşlar, selamünaleyküm. Coğrafya dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Kanalımızda coğrafya dersi dışında din kültürü ahlak bilgisi dersinin de yazılı hazırlık videosunu, aynı zamanda konu anlatım videolarını ve soru çözüm videolarını bulabilirsin ayrıntılı bir şekilde din kültürü için. İmam Hatip arkadaşlar da 11. sınıf Arapça ders kitaplarının tamamını, aynı zamanda 11. sınıf fizik konu anlatımlarını ve tefsir, akaid, ders ve konu anlatım videolarını ve birçok dersin yazılı hazırlık videosunu bunlarla alakalı bulabilirsin. Dedikten sonra hızlı bir şekilde başlayalım. Klasik sorulardan oluşan bir yazılı kağıdı. Zaman zaman görsellerle desteklemek adına sorularla alakalı görselleri de göstermeye çalışacağım. Umuyorum ki yazılına faydası dokunacaktır. Birinci sorumuzdan başlarsak, birinci sorumuzda ne diyor? Canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörleri maddeler halinde yazın. Şimdi canlıların yeryüzüne dağılmasını etkileyen birçok şey vardır. Bunlardan birisi nedir? Mesela iklimdir. Şöyle üstte yazalım. İklim canlıların yeryüzüne dağılmasında başat bir rol oynar. Onun dışında işte sıcaklıkla alakalı canlılar veya nedir? Bazı yerlerde çok sıcaktır, bazı yer çok soğuktur. Ve sıcak iklimde yaşayamayan canlılar soğuk iklimlere doğru ne yapar? Dağılır diyebiliriz. Örnek olarak mesela. Başka iklim dışında yeryüzü şekilleri, şöyle kısa yazalım. Yeryüzü şekilleri ikinci olarak etkilemektedir canlıların yeryüzüne dağılışını. Üçüncü olarak mesela sular yine canlıların yeryüzüne dağılışını etkiler. Aynı zamanda ne dedik başka? Kıtaların kayması. Şöyle başka ne örnek veririz? Üstten devam edelim. İnsan faaliyetleri, yani insan faktörü. İnsan faktörü yine canlıların yeryüzüne dağılışını etkiler. Olumlu ve olumsuz şekilde. Ve diğer canlılar yine canlıların yeryüzüne dağılmasını olumlu veya olumsuz yönde ne yapabilir? Etkileyebilir. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Doğadaki besin zincirini örnek vererek anlatınız. Öncelikle besin zinciri nedir? Onun bir tanımını yapalım. Sonra görsel üzerinden size göstereyim. Hepsini yazmadan umuyorum ki anlaşılacaktır. Şimdi besin zinciri nedir? Besin zinciri en başta şöyle diyebiliriz. Besin maddelerinin ve enerjinin, şöyle bir tanımını yazalım. Besin maddeleri ve enerjinin Aktarılmasıdır aslında. Peki nereden nereye aktarılır? Besin maddesi ve enerji. Üretici dediğimiz en alt kısımdaki, zincirin en alt kısmındakilerden, üreticilerden. Bunu şimdi görselini anlatınca daha iyi anlayacaksın. Çok basit bir şey. Üreticilerden nereye doğru gider? Otçullara. Üreticiden otçullara. Şöyle şuradan devam edelim. Oradan da etçillere aktarılmasıdır. Yani besin zinciri özetle. Hatta şöyle aktarılması da yazalım. Besin zinciridir. Ne demek istiyoruz? Şimdi görsel üzerinden şöyle bir gösterelim. Hemen hızlı bir şekilde görselden gösterelim. Şimdi bakın. Şu mesela kara ekosistemindeki bir besin zincirini görüyorsun. Şurada bir üretici var. Bakın bitkiler. Bitkilerle beslenen birincil tüketici dediğimiz çekirge var. Bakın. Sonra çekirgeyle beslenen bir fare var. Fareyle beslenen bir yılan var. Ve yılanı yiyen bir kartal veya işte ne olabilir? Leylek olabilir. Leylek var. Besin zinciri bu şekilde devam ediyor. Aynı zamanda her bir besin zincirindeki maddeyi dönüştüren ayrıştırıcılar var. Mantarlar gibi. Otu çekirge yiyor. Çekirgeyi işte fare, fareyi yılan, yılanı kartal. En sonunda bunlar öldükten sonra bunları ayrıştırıyor. Ayrıştırıcılar ve toprağa karışıyor. Tekrar döngü devam ediyor. Ne olarak? İşte ot ota dönüşüyor. Dönüştürülen hayvan ölüleri. Hatta insan da dahil. Sonra tekrar topraktan bitki olarak çıkıyor. Bitkiyi tekrar çekirge yiyor. O şekilde bu döngü devam ediyor. Kara ekosistemi de bu şekilde. Peki su ekosisteminde yine suda da üreticiler var. Yani su yosunları gibi mesela. Suyun tabanındaki bitkiler gibi. Bunlarla beslenen küçük deniz canlıları var. Onları yiyen küçük balıklar var. Küçük balığı yiyen biraz daha büyük balıklar var. O biraz daha büyük balığı yiyen mesela köpek balığı gibi balıklar var. Yine bunlar su içerisinde ayrıştırıcılar da var. Bu şekilde de bir döngü oluşuyor. Biz işte bu döngüye besin zinciri diyoruz. Bunu şu şekilde de görebilirsin. Mesela şu şekilde de görebilirsin. Bu besin zinciri. Kabaca ve kısaca. Bunu buraya ekleyebilirsin, yazabilirsin. Ayrıntıları yazmıyorum. Ve üçüncü sorumuza devam ediyorum. Ne ile? Çalı biyomu hakkında kısaca bilgi veriniz. Şimdi çalı biyomunun şöyle bir örneğini gösterelim öncelikle. Görselde bir görün çalı biyomunu.
Hatta şöyle yapalım. Çalı biyomunun nerelerde olduğunu gösterelim. Bakın Akdeniz kıyı şeridinde, Amerika'nın batı kıyılarında, Kuzey ve Güney Amerika'nın batı kıyılarında, Şili taraflarında, Güney Afrika'nın en güney ucunda, Avustralya'nın yine güney taraflarında çalı biyomu gözüküyor. Şöyle de gösterelim. Çalı biyomuna örnek olarak mesela şunları görüyorsun. Birbirine benzer bitkiler. Kabaca ve kısaca. Peki tanım olarak ne diyebiliriz? Şöyle bura biraz sıkıştı. Çalı biyomunu şöyle şu araya yazalım. Şuraya çalı biyomu ile alakalı bir yazı yazalım. Ne diyebiliriz peki çalı biyomuna? Genelde şöyle şunu bahsedelim. 30-40 Akdeniz iklimi, Akdeniz kuşağını gösterdik ya. 30-40 derece enlemlerinde yaygındır. Enlemlerinde yaygındır. Birinci olarak bunu söyleyebiliriz. Sonra ne diyebiliriz? Yani 30-40 derece enlemleri çevresinde ki deniz kenarlarında, mesela Akdeniz'i göstermiştik ya. Sıcak ve kurak, yani bu enlemlerde genellikle yazları sıcak ve kurak geçiyor. Kışları ise ılık ve yağışlı geçiyor diyebiliriz. Akdeniz iklim bölgelerinde mesela. Boyu yaklaşık ne kadar olabilir? 1 ile 3 metre. Hepsi, bütün her şeyi yazmıyorum. Bakın tekrar edelim. 30-40 enlemlerinde yani Akdeniz ikliminin görüldüğü Akdeniz kıyılarında az önce fotoğrafta gösterdim. Yaygındır. Boyu yaklaşık 1 ile 3 metredir. Özelliklerini yazıyorum çalı biyomunun. 1 ila 3 metre arasındadır. Onun dışında ne diyebiliriz başka? Şöyle bodur ağaçlardır. Bodur ağaç ve çalılar diyebiliriz. Bodur ağaç ve çalılardan oluşur. Başka ne örnek verebiliriz mesela? Bu şekilde yeterli galiba. Bundan sonraki sorumuza geçersek biraz karışık oldu buralar. Gelişmemiş ülkelerde nüfus artışının yüksek olmasının olumsuz sonuçlarını maddeleyiniz. Şimdi gelişmemiş ülkelerde bunu direkt yazmadan söyleyelim. Hatta görselini birazdan göstereceğim.
Gelişmemiş ülkelerde nüfus artış hızı yüksektir. Gelişmiş ülkelerde ise tam tersi nüfus artış hızı yavaştır. Sebep nedir? Sebeplerini şöyle söylersek, gelişmiş ülkelerde maddiyat çok ileride olduğu için, insanların parası çok olduğu için artık bireyselleşir ve özgürlüklerine daha düşkündür. Evlenmezler çok fazla. Ve ne yapar gelişmiş ülkelerde insanlar? Çocuk da yapmazlar. Evlense bile çocuk yapmazlar. Gelişmemiş ülkelerde ise ne vardır işte? Evlenme yaşı küçüktür. Nüfus artış hızı ise yüksektir. Peki bundan olumsuz ne gibi sonuçlar çıkabilir? Normalde nüfusun fazla olması kötü bir şey değildir. Fakat gelişmemiş bir ülke ise ne yapacaktır? Nüfus artış hızı işsizliği mesela tetikleyecektir. Bir madde söyleyelim. Başka ne diyebiliriz? Tüketim artacaktır. Tasarruf azalacaktır. Bunları şöyle yana mı yazalım? Nasıl yapalım? Biraz yerimiz karıştı. Şöyle diyelim. İşsizlik artacaktır mesela ilk madde. İş sahası zaten yok. Nüfus sayısı artıyor. Ne yapacak? İşsizlik artacaktır. Artar diyelim. Bağımlı nüfus çoğalacaktır. Yani işsizlik arttığı için, iş bulamadığı için kişi annesine babasına bağlı kalacaktır. Bağımlı nüfus artar. Onun dışında ne diyebiliriz başka mesela? Tüketim artar. Tasarruf azalır. Şöyle buraya yukarıdaki soruyla alakalı. Tüketim artar. Tasarruf azalır. Çünkü mesela diyelim ki nüfus artış hızı yüksek bir ailede 10 tane çocuk var. Ne yapacaktır? Para yetmeyecektir. Tasarruf edemeyecektir. Tasarruf edemediği için para biriktiremeyecektir. Para biriktiremediği için haneler, bireyler sermaye olmayacaktır ve yeni yatırımlar tetiklenmeyecektir. Yani yapılamayacaktır diyebiliriz kabaca. İşsizliği zaten söylemiştik. Göç artar. Bakın göç, iç ve dış göç artar. Yani ne yapar? Geçinemeyince göç eder. Yurt dışına göç eder veya belli şehirlerde nüfus yoğunluğu artmaya başlar. Mesela diyelim ki niye İstanbul'a insanlar çok fazla gitmiş zamanında? İş yok mesela. Gelmiş İstanbul'a. Gelmiş İstanbul'a ne olmuş? 14 milyon, 15 milyon, 20 milyon nüfus olmuş. Yani göç artmış. İç göç. Veya ne yapmış? Ülkemizden yine örnek verirsek insanlar Almanya'ya göç etmiş. Bugün 3 milyon, 4 milyon insan var mesela Almanya'da. Neden? Çünkü nüfus artmış fakat iş bulamamış. Başka ne diyebiliriz? Sağlık ve eğitim gibi konularda sorunlar çoğalır diyebiliriz mesela. Ve kişi başına düşen gelir ne yapar? Milli gelir azalış gösterir diyebiliriz. O maddeleri de yazmadım ama söylemiş oldum. Şimdi gelelim Bir de şunu göstereyim. Şu görseli de gösterelim. Belki işine lazım olur. Nüfus artış piramidi diye bir şey var. Dikkat edersen bak mesela Arjantin gibi bir ülkede, gelişmemiş ülkelerde genç yaş nüfusu son derece fazladır. Bakın dikkat, 15'li 20'li yaşlara kadar büyük bir nüfus yoğunluğu var ve yaşlı nüfus azdır gelişmemiş ülkelerde. Gelişmiş ülkelerde ise bunun tam tersi, genç nüfus çok azdır, yaşlı nüfus çok fazladır. Bu da aklının bir köşesinde bulunsun. Belki sınavda çıkar, bu şekilde lazım olabilir. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuza ne diyor? Ülkemizde 1923-65 yıllar arasında nüfus artış hızımızı arttırmak için neler yapılmıştır? Bunu yine yazmadan söylersem şöyle söyleyelim. İlk etapta bütün söyleyeceğim şeyleri birleştirmek adına nüfus artış hızı desteklenmiştir 1923-65 yılları arasında. Yani insanların daha çok çocuk yapması teşvik edilmiştir. Neden? Bunun sebebini de söyledikten sonra anlatalım. Çünkü 1923 yılında 1920'li yıllarda Osmanlı Devleti'nin yıkılması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasıyla büyük savaşlardan çıkan bir devlet ve savaşlarda birçok erkek ne yapmıştır? Hayatını kaybetmiştir. Ne yapmıştır o zaman? Erkek nüfusu azalmış, kadın nüfusu çoğalmış. Evlenen erkek sayısı az olduğu için otomatikman nüfus azalmıştır. Yani nüfusun artış hızı da ne yapmıştır? Engellenmiştir. O zaman devlet ne yapmıştır? Nüfusu arttırmak için çeşitli teşviklerde bulunmuştur. 1923 ile 1965 yılları arasında. Bu açıdan ne yapmış? İşte doğum evleri kurulmuştur. Veya insanlara ücretsiz bu konuda ilaçlar dağıtılmıştır. Başka ne yapmıştır? Çok çocuklu ailelere, annelere madalya ile ödüllendirilmiştir. Mesela 1930'lu yıllarda. 1930'lu yıllarda belli sayı üzerinde çocuğu olanlar para veya madalya ile ödüllendirilmiştir. Bakın şaka gibi gelebilir ama şu anda bize çocuklu ailelere vergi muafiyeti getirilmiştir. Yine 1931 yılında çok çocuklu ailelere vergi muafiyeti getirilmiş ve teşvik edilmiştir. Başka yine çocuk ölüm oranlarını azaltmak adına çeşitli sağlık düzenlemeleri yapılmıştır. Onun dışında göçmenliği teşvik edilmiştir. Yani nasıl söyleyeyim? Yurt dışından ülkeye insanlar gelsin diye göçmenlik başvuruları teşvik edilmiştir. Başka ne diyebiliriz? 1936 gibi çok çocuklu ailelere mesela hazineye ait, devlete ait arazilerden teşvikler verilmiştir. Yani bedava tarla verilmiştir 1936'lı yıllarda çok çocuklu ailelere. Yine bu da teşviklerden birisidir diyebiliriz. Evlenme yaşı erkekler için 17 yaşına kadar indirilmiş, kadınlar için ise 15 yaşına indirilmiştir. Ya bakın 1938'li yıllarda. Niye? İşte evlenmeyi teşvik etmek, Nüfusu arttırmak adına. Onun dışında başka ne diyebiliriz? Yeterli galiba zannedersem. Bunlar yeterli. Yazmadık ama işte videoyu geriye alırsan bunları dinleyebilirsin. Altıncı sorumuzda ne diyor? Dünyada ilk yerleşimlerin kurulduğu yerlerin ortak özellikleri nelerdir? Öncelikle şöyle söyleyelim. Bütün medeniyetler nerelerde kurulmuştur? Su kenarlarında, bakın su. Su kenarı, yani suya yakın. Su birinci faktör. Yani yerleşim yerlerinin kurulduğu yerlerin ortak özelliklerinden birisi ya su kenarı veya suya yakın veya suyun bol olduğu yerler diyebiliriz. Toprak yapısı, toprak tarıma uygun diyelim. Bakın sudan sonra toprak tarıma uygun. Çünkü tarım, beslenme insanların karnını doyuracak. Toprağın tarıma uygun olması gerekiyor. Yani verimli tarım arazileri olması lazım. Bütün hepsinde ortak bu da. Başka ne diyebiliriz? Su kaynaklarını söyledik. Bir de iklim. Ilıman iklim. Ilıman iklim. Yani ne çok sıcak ne aşırı soğuk. Onun için dikkat et, mesela kutuplarda nedir? Nüfus yoğunlaşmamıştır tarih boyunca. Genellikle nerededir? Akdeniz ve Orta Doğu çevresinde. Mesela Afrika'nın çok sıcak olan yerlerinde de yoktur. Neden? Mesela arazi uygun değil veya su yok. Devam edersek 7. sorumuzdan. 7. sorumuzda bizden istenen şey nedir? 7. soruda diyor ki benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran bölgelerin her birine ne denir? Biyom denir. Az önce zaten yukarıdaki soruda bu geçmişti. Hangi soruda geçmiş? Şöyle bir bakalım. Çalı biyomu. Bakın 3. soruda geçti. Çalı biyomu. Yani benzer çalılardan oluşan. Gelelim bir sonrakine, 7. sorumuza hemen şuradan devam edelim. Doğum oranı az, yaşlı nüfus oranı fazla olan ülkelerde nüfus artış hızını nokta nokta nüfus politikası uygulanır. Nasıl nüfus planı uygulanır? Artırıcı nüfus planı uygulanır. Neden? Çünkü bakın tekrar edelim. Doğum oranı az, yaş nüfus fazlaysa neden bu uygulanır? Çünkü yaş nüfusun bakıma ihtiyacı var veya çalışması gereken bir nüfus, genç nüfusa ihtiyaç var. Ondan dolayı artırıcı teşvikler yapılır. Ama Türkiye'deki durum savaştan kaynaklı. Az önce anlattığım 1900'lü yıllardaki 1930'lu 65 yıllar arasındaki durum savaştan kaynaklı bir durum diyebiliriz. Bir sonraki boşluğumuza geçersek besin zincirinde üreticilerle beslenenlere nokta nokta, bunları yiyenlere ise nokta nokta denir. Üreticilerle beslenenlere, en alt kısımdaki üreticilerle beslenenlere ne diyorduk? Otçul. Mesela neyi örnek vermiştik? Çekirge. Otçul.
Bunları yiyenlere de, yani mesela çekirgeyi yiyenlere nedir? Etçil diyebiliriz. Mekke'nin küresel çapta etki alanı oluşturması nokta nokta fonksiyonu etkili olmuştur. Tabii ki hangi fonksiyon? Dini fonksiyonu etkilidir diyebiliriz. Havada asılı halde bulunan tuz kristallerine de biz ne diyoruz? Aerosol diyoruz. Şöyle yazalım. Pardon. Hatta bunu da örneğini gösterelim şöyle. Şu mesela dikkat edersen. 8. sorumuza devam edersek 8. soruda ne diyor? Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Ekosistemleri oluşturan canlı ögeleri ışık, sıcaklık, rüzgar ve yağıştır. Burada baktığımız zaman ne diyebiliriz buna? Yanlış diyebiliriz. Çünkü bunlar canlı ögeler değildir. Dünya üzerinde bitki, tür ve çeşitliliğinden en fazla olduğu yer tundra biyomudur. Bu da yanlış. Neden? Tundra biyomu aslında şöyle gösterelim hemen. İyice kafanda kalsın. Tundra biyomuna baktığın zaman şöyle bakarsan dağ başları. Bakın tundra biyomunun yaygın olduğu yerler Antarktika gördüğün gibi, Kuzey Kutup, yani soğuk iklimler ve çok verimli topraklar değildir tundranın olduğu. Dağ başlarındaki bir çalımsı, çok verimli olmayan soğuk iklimindeki biyomdur bunlar, tundra biyomu. O zaman yani bitki türü ve çeşitliliğinin en fazla olduğu yer olabilir mi? Hayır. En az olduğu yer bile diyebilirsin kısmen. Yani az olduğu yer diyebiliriz. Japonya'da doğum ve ölüm oranları çok yüksektir. Şimdi bu da yanlış. Neden? Japonya gelişmiş bir ülkedir. Gelişmiş ülkelerde doğum oranı yüksek değildir. Ölüm oranları yüksek değildir. Gelişmemiş ülkelerde doğum oranları ve ölüm oranları, bebek ölümleri mesela nedir? Yüksektir. Ülkemizde 1980-2005 yılları arasında nüfusun niteliklerini iyileştirici nüfus politikası uygulanmıştır. Doğru. Dikkat edin, nüfusun niteliklerini iyileştirici nüfus politikası uygulanmıştır. Bu da doğru diyebiliriz. Eğitim alanında olsun, sağlık alanında olsun bu konularda politika uygulanmıştır. Enerji piramidinin en alt katında bitkiler vardır. Bunu da zaten az önce piramitte gösterdik. Üretici olarak bitkiler nedir? En alt kısımda vardır diyebiliriz. 9. sorumuzda diyor ki aşağıdaki ülkelerin hangi nüfus politikasını uyguladığını örnekteki gibi gösteriniz. Örnekte mesela neyi vermiş? Çin vermiş. Çin ne yapıyor? Bakın nüfus artış hızını azaltma eğiliminde. Çünkü aşırı bir nüfusu var. Nüfusa yönelik eğitim, altyapı falan yetersiz kalınca tek çocuk politikası geliştirmişti bir ara. Bilmiyorum şu anda hala devam ediyor mu? Mesela ikinci çocuk yasak. İkinci çocuğu yapanlara ceza veriliyor veyahut da çocukları ellerinden alınıyor.
Mesela Almanya gelişmiş bir ülke. Gelişmiş bir ülke ise nüfus artış hızı fazla değildir. Genç nüfus azdır. Hatta yaş nüfus fazladır. O zaman ne yapacaktır Almanya? Nüfus artış hızını yükseltecek bir politika güdecektir. Yani şurayı işaretleyebiliriz. Hemen Endonezya'ya baktığımız zaman Endonezya'da yine nedir? Nüfusun kalabalık olduğu bir ülkedir. O zaman nüfusu azaltmaya yönelik politikalar sergileyecektir. Nijerya'ya baktığımız zaman yine Nijerya gelişmemiş bir ülkedir ve nüfusu azaltma politikası sergileyecektir. Bakın Endonezya biraz Nijerya'dan farklı bir durum var. Endonezya'da toprak parçası çok fazla olmadığı için nüfus şeye göre, yani yerleşim yerlerine göre çok yoğun olduğu için öyle bir politikası vardır diyebiliriz. Endonezya yoksa gelişmekte olan bir ülke. Nijerya'ya göre biraz daha iyi. Japonya peki? Japonya'da ne yapacaktır? Nüfus artış hızını yükseltme eğilimi olacaktır. Çünkü yaşlı nüfus fazla, genç nüfus az diyebiliriz. Gelelim Meksika'ya. Meksika biraz orta bir yerde. Koruma ve nitelik yönünden geliştirme politikalarını güdecektir diyebiliriz. Gelelim 10. sorumuza. 10. sorumuza ne diyor? Aşağıda tabloda verilen şehirlerin fonksiyonel özelliklerini, yani etki alanlarını örnekteki gibi işaretleyin. Oxford İngiltere'de bir şehirdir ve nedir? Eğitimle öne çıkmıştır. Hani Oxford Üniversitesi deriz veya Oxford'un kitapları falan diye vardır. Vatikan İtalya'da, İtalya topraklarında var olan bir şehir devletidir. Bakın şehirdir, İtalya toprakları içerisinde fakat bağımsız bir devlettir. Neden? Çünkü papalığın merkezi, yani Katoliklerin ruhani lideri Papa'nın yaşadığı yerdir. Ve bu nedir? Dini bir merkezdir daha çok diyebiliriz. Şöyle şurayı işaretleyebiliriz. Marsilya yanlış hatırlamıyorsam Fransa'da bir yerdir. Ve Marsilya daha çok böyle limanlarıyla öne çıkan bir şehirdir. Şöyle burayı işaretleyebiliriz. Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri dediğimiz birkaç tane emirlik, yani devletten oluşan yapının turizm şehridir diyebiliriz. Hatta Burç El Arap'tı galiba. En lüks yelken şeklinde böyle şeyleri vardı, otelleri vardı. Bakü, Azerbaycan'ın başkenti olduğu için idari bir merkezdir diyebiliriz. Hong Kong'da Çin'den ayrılan, Çin'in kendi toprağı olarak kabul ettiği fakat Batı tarafından desteklenip bir ticaret üssü haline getirilen Uzak Doğu'daki bir ticaret merkezidir diyebiliriz. 11. sorumuza baktığımız zaman yukarıda verilenlerden hangileri sonucunda doğada oluşan karbon açığa çıkar?
Bakarsak birinci maddede ne diyor? Canlıların solunumu. Canlıların solunumuyla karbon çıkar. O zaman bu olacak. Karbonatlı kayaçların ayrışmasıyla yine karbon açığa çıkar. Bu da olacak. Kara ve deniz bitkilerinin fotosentez yapması, bunda karbon çıkmaz. Oksijen çıkabilir diyelim. Deniz hayvanlarının kabuk oluşturması da alakasız. O zaman 1, 2 A şıkkı doğru cevabımız diyebiliriz. 12. soruya bakarsak bir şehrin etki alanının genişliğini belirleyen, yani etkisini, mesela diyelim ki Vatikan'ın dini olarak dünyayı ne kadar etkiliyor? Bunun genişliğini belirleyen en önemli faktör hangisidir? Yüz ölçümü mü değil. Bakın Vatikan mesela yine örnekten verirsek küçücük bir şehir devleti. Ama etki alanı yüz ölçümü çok az olmasına rağmen çok çok fazla. Nüfus artış hızı. Nüfus artış hızının da bu işte çok alakası yok diyebiliriz. Etki alanıyla. Mesela Vatikan'ın nüfusu çok az artmış, çok veya azalmış. Bunun etkisini ne yapmıyor? Götürmüyor. İklim özellikleri de alakasız. Ortalama yükseltisi de alakasız. Fakat ön plana çıkan fonksiyonel özelliği. Yani mesela Vatikan'ın dini açıdan dünyayı etkilemesi ön plana çıkan özelliğidir diyebiliriz. Fonksiyon özelliği diyebiliriz. Veya işte Dubai'nin ticaret merkezi olması etki alanını genişletir. Veya işte Oxford'un bir eğitim merkezi olması onun etki alanını genişletir. 12. sorumuzu bu şekilde yaptık. Bu şekilde 11. sınıflar coğrafya dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlık videomuzu tamamladık. Tekrar etmemiz gerekirse kanalımızda din kültürü ahlak bilgisi dersi için konu anlatım videoları ünite ünite, soru çözüm videoları yine ünite ünite bulabilirsin ve yazılı hazırlık videoları da bulabileceksin. 11. sınıf İmam Hatip öğrencisi arkadaşlar Arapça ders kitaplarının konu anlatımlarını, aynı zamanda akaid ve tefsir derslerinin konu anlatımlarını ve yazılı hazırlık videolarını kanalda bulabilirler. Videoyu beğenir, sosyal medya sınıfında, okulunda arkadaşlarına paylaşırsan sevinirim. Kendine iyi bak. Yazılarında başarılar.